Merhaba sevgili arkadaşlar, Yıldızım Tarot kanalıma hoş geldiniz. Sevgili balık burçlarını ve yükselen burcu balık olan arkadaşları Ekim iki bin yirmi bir'de neler bekliyor? Hep birlikte onun açılımını yapacağız. İş hayatınızla başlıyorum sevgili balık burçları. Devam ediyoruz. Ah balık burçları. Ah. Şimdi uzun zamandır güzel çıkıyordu ama hiç şimdi, şimdi şöyle sevgili balık burçları, e, bu ay bu kartı hiç sevmem. Bu kartı aldatma, aldanma, ihanet, yalan söyleme, iş çevirme, kurnazlıklar yapmak peşinde olan kişileri gösterir. Ama size sökecek mi? Bu tarzda kişilere bu ay sevgili arkadaşlar dikkat edin. Ee, bir bölümünüz bu tarzda. Şimdi ilişkisinde, ilişkilere sıkıntı çıktı sevgili arkadaşlar. Burada da çünkü üçüncü kişiler çıktı. Bu üçüncü kişi gerçekten ilişkideki bir diğer kişiyi de gösterdiği gibi aynı zamanda sürekli dışarıdan müdahale eden insanları da simgeler. Bu bazen aile büyüklerinden maalesef e, e, söyleyeyim yani, yani anneler kayınvalide olur, işte görümce olur, bazı durumlarda arkadaş olur, bazı durumlarda e, hiç beklemediğiniz bir aile ferdi olur. Yani e, genel olarak söyleyeyim, kimseye de itham etmek istemiyorum. Kimse de lütfen üstüne almasın. Herkes de öyle değil çünkü. E, onu da söyleyeyim hani. Ama şu tarzda hani üçüncü kişi diyeyim, sürekli müdahale ederekten mutsuz etmeye çalışan ve bakın zaten burada da e, duygusal olarak buna bağlı e, sevgili balık burçları, bu ay sizde daha çok melankolik bir durum söz konusu, karamsarlık söz konusu. E, iyi olan şeylere sırtınızı dönüyorsunuz, sadece olumsuza odaklanıyorsunuz. Yani e, ve geçmişte yaşadığınız bir takım sıkıntıların korkuları var sevgili arkadaşlar. Ee, daha önceden de yaşamış olduğunuz bazı sıkıntılar sonucunda kendinize bir alan yaratmışsınız. Artık kimse buraya dokunmasın, bu benim özelimdir, yeter geri durun dediğiniz o alanınıza bu ay biraz daha burnunu sokmaya çalışanlar olacak sevgili arkadaşlar. Ama E, hiç moralinizi bozmayın. Çok güzel kılıcınızı çekeceksiniz. Gayet güzel yüzleşmenizi yapacaksınız. Bu sizi yıldırmayacak. Ve o söz, e, yüzleşmenin sonucunda sevgili arkadaşlar zafer sizden yana olacak. Bu bir yanlış anlamaysa bunu çözüme kavuşturacaksınız. Eğer cidden öyle bir durum varsa en azından karşı taraf sizin kırılıp üzüldüğünüzü görüp ona göre artık daha sizi önemseyip daha bir geri adım atacak. Eğer üçüncü kişi gerçekten hayatınızda, ilişkinizde bir aldatma söz konusuysa sevgili arkadaşlar, bunlar da oturulup konuşulacak ve bazılarınızda bir bitiş yaşanabilir. Ama o bitiş yeni güzel bir başlangıca sebep olacak. Hiçbir şekilde e, sizi üzmeyecek sevgili arkadaşlar. Sadece doğru kişi bu değilmiş, gerekli de değil zaten, o zaman hayatımdan çıkarıyorum ve daha iyiye doğru yol alıyorum deyip hareket edeceksiniz. Evet, bu sizi üzecek mi? Üzecek sevgili arkadaşlar. Balık burcu zaten duygusaldır. Ama size şunu söyleyeyim, çıkan kartlar doğrultusunda kılıç ası çıktığı için aslında dediğim gibi yapmanız gerektiği için bir rahatlamayı da yaşayacaksınız. Belki bir süredir bunu zaten hissediyordunuz ama konuşmasını yapmıyordunuz. Ekim ayında bunun konuşmasını yapacaksınız. Ve size şunu söyleyeyim. Daha iyiye doğru bir gidiş dedim ya. Bakın burada kupa şövalyesi çıktı. Kupa şövalyesi zaten hani beyaz atlı prenstir. Gerçekten e, daha iyi birinin hayatınıza gireceğini de müjdelediği gibi bazılarınız içinse bu bir af dilemedir, bir kupa uzatmadır, e, yapmış olduğu hatayı görmedir ve telafi etmek için özür anlamında elinden geleni yapmaya başlamasıdır karşı tarafın. Yani e, böyle bir durum yaşadığınızda sevgili balık burçları çok da fazla üzülmeyin, kendinizi harap etmeyin. Zaten yanlış anlama varsa karşı taraf kendisine çeki düzen verecek. Eğer öyle bir durum yok da ciddi gerçekten doğruysa bu, o zaman zaten bırakın gitsin, hayatınıza çok daha iyisi, değerinizi bilen kişi girecek. Evet sevgili e, balık burçları, peki aileden dolayı sadece gayet güzel mantık yapacaksınız. Hani üçüncü kişilerin sadece müdahalesiyle aile fertleri olur, arkadaş olur. Bu şekilde huzursuzluk yaşayan kişiler için ne olacak dedim. Tahtınızda oturup mantık yapacaksınız. Mantıklı bir şekilde hareket edeceksiniz ve sonucunda kutlama var sevgili arkadaşlar. Bu kart aynı zamanda hane içindeki huzuru, saadeti, mutluluğu gösterir. Hiçbir şekilde kendinizi boşuna üzmeyin sevgili balık burçları. Çözülmeyecek sıkıntılar değil bunlar. Gelip geçici şeyler ve mantıkla konuşaraktan çözülecek şeyler olacak sevgili arkadaşlar.
Şimdi gelelim sizin burada iş hayatınıza. Bu sefer biraz farklı bir yorumla başlamış oldum. Belirleyici kartlarınızla duygusal hayatınızda başladım. İş hayatınızda yeni çok güzel başlangıçlar, mucizevi başlangıçlar ve müjdeli haberler var. Sevgili arkadaşlar, zaman zaman bunu söylerim. Tarot destesinin kupa aslar genel olarak çok iyi kartlarıdır ama kupa asıyla tılsım asının yeri daha bir ayrıdır. Ve burada kupa ası çıktı. Bu ciddi anlamda kendinizi duygusal olarak çok mutlu hissedeceğiniz, mucizevi bir şekilde ilahi bir el tarafından sanki size sunulurcasına çok güzel bir fırsat sunulacak. Bu bir iş teklifi olabilir sevgili arkadaşlar ya da başvuruda bulunduğunuz ya olmaz ama işte dediğiniz bir işten olumlu bir cevap gelebilir. Ya da eğitim hayatınızla alakalı bir şeylere adım atmışsanız, bir şeylere e, başvuruda bulunmuşsanız bununla alakalı güzel bir sonuç elde edebilirsiniz arkadaşlar. Çok güzel şeyler olacak, güzel gelişmeler var. Belirleyici kartınız bu. Ve burada tahtında sağlam bir şekilde oturan bir kadın söz konusu. Bunun e, hiçbir şekilde kadın erkek olmasında bir önemi yok. Bu sizi gösterir. İşinizde var olan, çalışan bir insansanız gerçekten işinizde, eğitiminizde ya da evinizde canla başla e, emek sarf ettiğinizi ama karşılığını tam anlamıyla alamadığınızı, nankörlüğe uğruyor olduğunuzu düşüncesine kapıldığınızı gösterir. Bununla alakalı sevgili arkadaşlar bir mücadele verebilir bir bölümünüz ama e, zafer sizden yana olacak. Bu bir patlama yaşayabilirsiniz. Karşı tarafa ya da iş ortamınızdaki insanlara e, niye sürekli her şeyi ben yapıyorum ya da neden bana bu kadar yükleniyorsunuz, benim yaptıklarım ya da niye görülmüyor tarzında bir konuşma yapmanız gerekebilir birilerine ama bunun sonucunda başarı, daha doğrusu karşı tarafı geri püskürtme size ait olacak ve zaferle bu savaştan çıkan siz olacaksınız sevgili arkadaşlar. Bazen e, sakin kalma iyidir. Hani genelde daha doğrusu sakinliği öneririm hep ama bazı durumlarda da e, bir patlama ya da bir şeyleri karşı tarafa artık söylemek gerekiyor. Çünkü bunlarla da çözüme ulaşıyor. Karşı taraf bazen gerçekten ne yaptığının farkında olmayabiliyor ve bir aydınlanmayı bu şekilde yaşayabiliyor. Ama kupası zaten başlı başına çok güzel bir şeylerin, evet burada bir patlama yaşayacaksınız sevgili arkadaşlar. Ama destenin de üzerinde yine huzur, mutluluk ve e, güzel bir ortam çıktı.
Ve son bir kart daha çektim. Dizginleri ele alıyorsunuz. Kontrol sizden taraf oluyor. Siz kontrolleri artık ele alıp dizginleri kontrol ediyorsunuz olayları. İyiyi kötüyü gayet güzel ayırt etmeye başlıyorsunuz ve otorite sahibi siz oluyorsunuz sevgili arkadaşlar. İş hayatınızda çok güzel şeyler olacak. Her ne kadar bir patlama yaşasanız da bu da sizin lehinize olacak ve bu kart çok güzel. Peki. Şimdi sağlığınıza gelelim. Bir bölümünüze sevgili arkadaşlar kalple alakalı e, sıkıntı yaşayabilirsiniz. Şöyle ki büyük bir sıkıntı mı? Hayır. Belki bir kontrole gitmeniz gerekebilir. E, belki böyle ufak bir şeyler hissedersiniz ve bir doktora gitmeniz gerekebilir. İhmal etmeyin sevgili arkadaşlar. Biraz moral bozukluğu yaşayabilirsiniz bununla alakalı. Hemen bir kaygıya kapılıp canınız sıkılabilir. Hani e, çok mu ciddi bir şey, çok mu şey tarzında olumsuz bir şey yaşayacağım diye. Belirleyici kartınız Tılsım Şövalyesi. E, olumsuz bir durum söz konusu değil. Sadece sevgili arkadaşlar belki bu doktor kontrolüne gitmeniz ya da tedaviye başlamanız için maddi olarak biraz plan program yapmanız gerekebilir. Ama teraziyi tutturuyorsunuz, dengeyi tutturuyorsunuz. Bir iki kart daha çekeceğim. Sağlığınızda yardımlaşma var sevgili arkadaşlar. Yardım görüyorsunuz, destek görme var. Ve evet, yükünüz ağır ama başlıyorsunuz. Sevgili arkadaşlar, sağlıkla alakalı kesinlikle bakın yine destenin üzerinde bu kartta çıktı. Ee, huzurlu ve mutluluğu yakalıyorsunuz. Sadece dediğim gibi biraz e, kalple alakalı bir şey olabilir, bir sızı olabilir, bir sıkıntı olabilir. E, ufak bir şeyler ama bunun üstüne gittiğiniz zaman herhangi bir sıkıntı çıkmıyor. Yalnız e, aynı zamanda bu kart şunu da söyler, sağlıkta çıktığı için duygusal olarak da sıkıntılar, stresler sevgili arkadaşlar bizi etkiler. Bu kart aynı zamanda demin çünkü duygusal hayatınızda da çıkan kartlarla birleştirdiğim zaman e, biraz kendinize stres yapabilirsiniz. Stresten de uzak durmanızı söyler bu kart. Çünkü e, kalp aynı zamanda duygusal hayatımızı da duygularımızı da simgeler. Kalp kırgınlığı gibi, kırılganlık, hani üzüntü, bu tarzda şeyleri de e, simgelediği için buradaki kalp sadece sağlığı değil, duygusallığı da simgeler ve stresten uzak durun der sevgili arkadaşlar. Evet sevgili balık burçları.
Ama kupasınız çok güzel. Hani bir kart daha genel olarak çeksem mi diye düşündüm ay geneli için ama çekmeyeceğim çünkü kupasınızı gördüm. Zaten müjdeli haberleriniz var ve çok güzel gelişmeler olacak mucizevi bir şekilde. Onun için hiçbir şekilde hiçbir şeye canınızı sıkmayın. Ayın tadını çıkarın sevgili balık burçları. Kasım ayında sizi neler bekliyor onu da yeni videomda hep birlikte bakıp göreceğiz. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın ve hoşça kalın.